Savcı mı diyorsun? Hakim, hakim. Başkanım. Hoş geldiniz. Sağ ol başkan. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض الأرض واختلاف الليل الله سبحانك فقنا عذاب النار. مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئات الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Programımızın açılış konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Gençlik Vakfı Kahramanmaraş İl Temsilcisi Furkan Seyitanoğlu Beyefendi'yi mikrofona arz ediyorum.
Selamünaleyküm. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti on iki Şubat İlçe Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Halk Eğitim Müdürlerimiz, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu sene beşincisini düzenlediğimiz yaz okulu programımızı Dulkadiroğlu ve on iki Şubat belediyelerimizde olmak üzere birlikte düzenliyoruz elhamdülillah. Dolu dolu bir yaz programı geçirmek adına gerçekten bereketli bir başlangıç yaptık bu sene. Toplam yedi yüz elli öğrenci ve on farklı binada faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu sene yaz okulu programlarımızda öğlene kadar Kur'an-ı Kerim dersleri, öğleden sonra futbol, basketbol, yüzme, badminton, masa tenisi, e, tiyatro ve sinema gibi sosyal aktivitelerle gençlerimize dolu dolu bir yaz geçirmeyi istiyoruz. Tabii bunu yapmamızın sebebi salgın döneminde gençlerimizin evlerine kapanmasından dolayı ve eğitim öğretim yılının da bitmesiyle inşallah gençlerimizi tekrardan topluma kazandırmayı güçlü bir şekilde hedefliyoruz.
Bu yaz okulu programlarımızda temel amacımız şu oluyor. Katılan bütün kardeşlerimizin yaz dönemi sonunda inşallah Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesini istiyoruz. Bildiğiniz üzere hadis-i şerifte de buyurulduğu gibi e, sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğreten ve öğrenendir hadis-i şerifi ve Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu gibi bize bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olur düsturuyla Türkiye Gençlik Vakfı olarak bu minvalde çalışmalara imza atmaya gayret ediyoruz. Yaz okulu çalışmalarımızda bizlere desteğini esirgemeyen başta on iki Şubat Belediye Başkanımız Sayın Hanifi Mahçiçek Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu yaz okulu dönemimizde bize dört bilgi kültür evi ve bir yüzme havuzu tahsis ederek gerçekten büyük bir yükü omzumuzdan almışlardır kendileri. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda yine eğitim programlarını, modüllerini birlikte yaptığımız Halk Eğitim Müdürlerimize de buradan çok teşekkür ediyorum. on iki Şubat ve Dulkadiroğlu Halk Eğitim Müdürlerimize. İnşallah güzel, dolu dolu bir yaz dönemini geçireceğimizi ümit ediyorum. Ve e, Türkiye Gençlik Vakfı'nın tekrardan bir gençlik hareketi olduğunu vurgulamak istiyorum gerçekten. İnşallah geleceğimize yön veren nesilleri yetiştireceğimize inancımız tam. E, katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm.
Dolayı teşekkür ediyorum efendim. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere on iki Şubat Belediye Başkanımız Sayın Hanifi Mahçiçek Beyefendi'yi mikrofona arz ediyorum.
Eğitim camiamızın çok değerli yöneticileri, Türkiye Gençlik Vakfımızın çok değerli temsilcisi, İlçe Başkanımız, AK Parti İlçe Başkanımız ve yönetimindeki arkadaşlarımız, bizlerin de mesai arkadaşı, değerli mesai arkadaşlarım, sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten bizim tarafımızdan bakacak olursak, her türlü hizmetin, her türlü gayretin çok daha üstünde, ötesinde en önemlisi eğitim. Çünkü biz biliriz ki bir ülke, bir, bir ülkenin büyüklüğü, gelişmişliği, uluslararası konjonktürde aldığı konum iyi yetişmiş insanlarıyladır. Yani iyi yetişmiş insanlarınız olursa ülkenizi iyi yöneteceksiniz demektir. Ülkeniz de uluslararası ölçekte her, her ülkenin önünde olacak. Onların o geçmişteki o küçültücü, aşağılayıcı sıkıntılarından da uzakta olacak. Bakın Türkiye bugün Allah'a şükür artık geçmişte bizi yönetecek, yöneten ya da bizi kontrol altına almak isteyen ülkelerin çok daha ötesinde, üstünde. Zaten bütün sıkıntı da bizi kontrol edemeyişlerinde. Türkiye her türlü imkana sahip, uluslararası ölçekte ciddi üretimler yapan, katma değer yaratan ve uluslararası pazarlarda da yeri olan bir ülke.
Biz on iki Şubat Belediyesi olarak Kırsal'da da yetmişin üzerinde kültür evimiz var. Her sene özellikle dar gelirli ailelerin çocuklarına üniversite hazırlık kurslarımız var. Sadece geçen sene pandemiden dolayı yapamadık. Yeni okullarda inşallah gelecek. Bir başka projemiz özellikle özel çocuklarımız için, onun da proje çalışmalarına başladık. Otizmli çocuklar için bir rehabilitasyon merkezi, eğitim merkezi için proje çalışmalarına başladık. Bir başka projemizde yakında inşallah ihaleye çıkacağız. Kıymetli hocamız Sandal Hoca'nın adına yapacağımız proje okul. Bunu da Milli Eğitim Müdürlüğümüzle istişare edeceğiz. Kız okulu mu yapalım yoksa erkek okulu mu yapalım? Hangisi uygunsa ona göre inşallah yurduyla beraber yazılım konulu, yani yazılım eğitimli bir proje okul yapacağız inşallah. Bugünkü bu, bu seneki ve bundan önceki seneki çalışmalarımızda Türkiye Gençlik Vakfımız bizimle beraber, Milli Eğitimimizle beraber üç ayak olarak, yani Milli Eğitimimiz, Türkiye Gençlik Vakfımız ve belediyemiz olarak ortaklaşa çalışıyoruz. İşte başarı da bu ortaklaş, ortaklaşa çalışmalardan gelecektir inşallah. Bir tarafında Milli Eğitimimiz, bir tarafında Türkiye Gençlik Vakfımız, bir tarafında da belediyemiz. Bu güzel çalışmalar inşallah artarak devam edecek. Ben yeni duydum arkadaşlarımızdan. Bir elli lira para almışız kaydolan çocuklarımızdan, onları geri iade edeceğiz. Ne Türkiye Gençlik Vakfımızın ne de belediyemizin öyle çocuklarımızdan ya da ailelerimizden alınacak öyle bir paraya ihtiyacı yok Allah'a şükür. Onları arkadaşlarımız geri iade edecek. Buraya da gelecek bütün çocuklarımıza inşallah kapı açık olacak. Dolayısıyla inşallah bugün Bismillah deyip başlayacağız. Öyle değil mi çocuklar? Evet. Besmele önemli bakın. Besmele önemli. Ben bunu her yerde anlatıyorum. Bir gün Peygamber Efendimiz bir mezarlıktan geçiyormuş. O mezarlıktaki insana azap edildiğinin farkına varmış Peygamber Efendimiz. Geçmiş gitmiş tabii. Tesadüf bu ya, dönüşte tekrar yolu oradan geçmiş. Bakmış ki o cenazeye azap kalkmış. Demiş ki ya Rabbi bu kuluna biz geçerken azap ediliyordu. Dönüşte bu azap kalkmış. Acaba neden? Cebrail aleyhisselam gelmiş, demiş ki ey Allah'ın Resulü, evet o kulumuza siz geçerken azap ediliyordu. Ama onun bir çocuğu var. Hocaya gitti, besmele çekti. Diyor ki Cenab-ı Hak, çocuğu besmele çeken bir babaya azap etmekten haya ederiz diyor. Sunuyor.
Gelen genç nüfusun olmamasıyla uğraşıyorken biz Allah'a çok şükür pırıl pırıl gençlere sahibiz. Ve artık bize düşen, biz büyüklere düşen de o gençleri geleceğe sağlam, güçlü ve donanımlı bir şekilde hazırlanmasını sağlamak. Bir taraftan okullarımızda işte çağın gereği moderniteyi, teknolojiyi, fen bilimlerini anlatacağız. Ama bir taraftan da milli manevi değerlerimizi, geleneklerimizi, tarihimizi, geçmişimizi bu çocuklarımıza anlatacağız ki geleceğe çok sağlam temelli, sağlam temeli oluşmuş çocuklarla ulaşabilmekten geçiyor. Bizim ülkemizde nice Selçuk Bayraktarlar var. İnşallah onlardaki cevheri biz okullarımızda ve bu şekildeki kurslarımızda ortaya çıkardığımızda geleceğin Türkiye'si emin olun bizim yaşadığımız Türkiye'den çok ama çok daha güçlü ve sağlam bir ülke olacak. Ben bu vesileyle bu etkinliğin, bu yaz okulunun açılmasında emek harcayan başta on iki Şubat Belediye'miz, TÜGVA İl Temsilciliğimiz ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah çocuklarımızın e, televizyon karşısında, tablet karşısında boş vakit geçireceklerine burada hem Kur'an-ı Kerim'i öğrenecekler, hem sosyal yönden, sportif yönden güçlenecekler, hem de sosyalleşip birbirleriyle paylaşmayı öğreneceklerini umut ediyorum. Bu vesileyle yaz okulumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.